Herkese merhaba. Leyla ben. Ee, bu sizinle ilk iletişimimiz. Bir Çerkez olarak Çerkez yemeğiyle başlamak istedim. Gedige halame, yani yumurtalı mantı yapacağım size. Ee, şimdi tarife geçelim. Ben sarı buğday unu kullandım. Ee, siz tabii ki istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Ee, benim yaşadığım ilçede köylülerin tamamı sarı buğday unu kullanıyor. O yüzden biz de burada daha doğal olduğu için sarı buğday unu kullanıyoruz. Öncelikle unumuzu eledik. Burada beş yüz altı yüz gram kadar bir un var. iki çay kaşığı tuz atıyorum. Klasik bildiğimiz zaten un, su, tuz üçlüsü bu tarifimiz için yeterli olacak. Ancak ben lezzetlendirmek için bir tane yumurta kırdım içine. Oda sıcaklığındaki suyu da ekleyerek yoğurmaya başladım. Pürüzsüz kıvama gelene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Biliyorsunuz e, mantı hamuru biraz sert olur. O yüzden iyice sertleşene kadar un ekleyerek e, yoğuruyorum. Pürüzsüz hale gelince de beklemeye alıyorum. Üzerine kurumaması için kapatacağım ve kenara alacağım. Şimdi kıymaya geçebiliriz. Ee, benim kıymam tamamen yağsız olduğu için e, biraz yağ ekledim. Önce kıymayı ekledim, daha sonra soğanı ekledim. İsterseniz siz tam tersini de yapabilirsiniz. Ben büyükbaş kıyma olduğu için biraz e, öncesinde kavurmak istedim. Daha sonra küçük parçalar halinde soğanımı doğruyorum. Hani çok ağza gelmesini istemediğimiz için minik minik parçalara bölüyoruz. Kıymamı ekliyorum. Yani yumruğumu sıktığımdaki kadar bir soğan kullandım. Kıymam da e, yine yarım kilo kadar var. İçerisine yine iki çay kaşığı, bir buçuk iki çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Yine bir buçuk çay kaşığı kadar toz biber ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum.
Şimdi e, yumurta işlemine geçiyorum. üç tane yumurta kullandım ben. Kaç kişilik yapacaksanız ona göre yumurta sayısını azaltabilir ya da artırabilirsiniz. Normalde bu yumurtayı biraz daha seyreltmek için süt kullanılıyor. Ancak benim evimde süt yoktu. Yoğurt suyu ekledim. Dilerseniz siz de bir miktar yoğurt suyu ekleyebilirsiniz. Ee, yine bir miktar tuz ekliyoruz. Çok az, yani çay kaşığının ucu kadar. Ve iyice çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar. Akışkan. Ve yumurtamızı ben cezveye aktarıyorum. Neden cezveye aktardığımı da ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Çok daha pratik oluyor bu şekilde. Şimdi hamurumuz yeterince dinlendi. Açmaya başlayabiliriz. Ya çok ince açmayacağız. Çok kalın da olmayacak. Hamur olmamasına dikkat edeceğiz. Bu şekilde açıldığında kenarları biraz kalın kalıyor. Kenarlarını da aynı orta gibi incelterek düz bir hamur elde ediyoruz. Ve hamuru kesmek için en iyi yöntem çaydanlık kapağıdır. Ben demliğin kapağını kullandım. Bu büyüklük benim için yeterli. Çok pratik ve güzel, pürüzsüz kesiyor. Sizlere de tavsiye ederim. Daha sonra bu elde ettiğimiz yuvarlakların köşelerinden küçük küçük bükmeye başlıyoruz. Bir kase elde etmek istiyoruz. Çünkü harcımızı bu kasenin içerisine koyacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapatıyorum ve kasemizi elde ettik. Tabii bunu tezgahta yaparsanız daha kolay olur. Ben göstermek için elime aldığımda zorlandım. Şimdi içerisine bir parça kıyma koyacağım ve bir parça da yumurtadan ekleyeceğim. Ve kapatıyorum. İyice yapıştırıyorum. Burada yumurtayla temas etmemesine özen göstermek lazım ağız kısmının. Yoksa kaynatırken açılıyor ve yumurta dökülüyor.
Evet, hepsini bu şekilde yapıyorum. Ee, daha iyi göstermek için kameranın yönünü değiştirdim. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Tabii tek tek böyle uğraşılırsa çok uzun sürer gibi geliyor ama öyle olmuyor. Çok eğlenceli de oluyor. Çok, çok çabuk da bitiyor zaten. Yine kıyma harcımızdan bir miktar koyuyoruz. Ve yumurtamızdan da ekliyoruz. Aynı şekilde kapatıyoruz. Evet, bütün hamurlarımız hazır. Şimdi suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Tabii bu e, mantıyı kaynatmak için çok beklemememiz lazım. Yani uzun süre beklerse içerisinde yumurta olduğu için e, kötü bir hale gelebilir, ak- akabilir, kaçabilir. O yüzden hemen e, bit-, işlem bittiği anda kaynatmamız lazım. Suyumuza bir miktar tuzumuzu attık. Kaynayan suyumuza mantılarımızı bırakıyoruz. Birkaç defa alt üst ederek karıştırıyorum ben. Aynı oranda haşlanmasını istiyorum hepsinin. Bir iki dakika falan oldu. Şimdi bir kontrol ediyorum. Toplamda ben bunu dört dakika kadar kaynattım. Sizin kullandığınız una göre değişebilir. Benim unum biraz daha geç pişen bir, e, un. Sarı buğday unu. Evet, tereyağımızı da eritiyoruz. Ve bir miktar toz biber ekliyoruz. Bu işlemi yapmayabiliriz. Zaten içerisinde kıyma var. Aslında tereyağına gerek yok ama sunum için ekleyebilirsiniz. Aslında bu kadar uzun bir video olsun istemiyordum ama çok bilinen bir yemek olmadığı için ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Herkese afiyet olsun. Sevgi ve muhabbetle diyelim. Hoşça kalın.